Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir oynadım bitirdim videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Star Wars Jedi Fallen Order'ı konuşacağız, inceleyeceğiz birazcık. Bildiğiniz üzere son 3-4 yıldır adam gibi bir Star Wars oyunu hiçbir şekilde oynayamıyoruz. Electronic Arts sağ olsun sadece yüzümüze loot box doldurulmuş multiplayer oyunlardan başka bir oyun sunmuyor. O yüzden Star Wars oyunlarına karşı oyun sektörü bayağı bir uzak kalmıştı ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene Electronic Arts çıktı ve dedi ki biz ayıp ettik, biz loot yaptık. Şimdi oyuncuların güvenini geri kazanacağız ve single player bir Star Wars oyunu yapacağız. Yay diye böyle bir ortaya atıldılar. İnsanlar çok fazla heyecanlanmıştı. Özellikle hani uzun bir süreden sonra single player bir Star Wars oyunu geldiği için açıkçası biraz heyecan verici, ne yalan söyleyeyim, ama işin sonunda yine de yapımcı firma Electronic Arts. O yüzden ne kadar heyecanlanmamız gerek, ne kadar heyecanlanmamız gerek hiçbir şekilde tahmin yürütemiyorduk. Oyun fragmanları falan çıkıyordu. İnsanlar yine heyecanlanıyordu ama yine de oyun çıkmadan sanki tam olarak anlaşılmayacak gibiydi. Aslına bakarsanız bu videoyu çok güzel bir döneme yetiştirdim. Çünkü şu anda Star Wars Jedi Fallen Order hem EA Play'de hem de Game Pass'te bulunuyor. O yüzden hani çok daha düşük ücretler karşılığında oynayabileceksiniz. Hani indirsem mi indirmesem mi gibi bir inceleme olacak daha çok. O yüzden aslına bakarsanız sizin için, oynamayı düşünen arkadaşlarımız için güzel olacak. Dediğim gibi Jedi Fallen Order için gerçekten çok heyecan yapıldı. Çünkü hani o multiplayer felaketlerinden sonra oyuncular gerçekten bir heyecan beslediler. Aslına bakarsanız oyun dışarıdan gerçekten güzel gözüküyor ve oyunu belli bir müddet oynayana kadar aa bu oyun gerçekten güzel, aa bir ışın kılıcı kullanıyoruz, o akıcı Souls mekanikleri falan diyorsunuz ama aslına bakarsanız oyun genele baktığımızda o kadar da iyi bir oyun değil. Pek çok eksiği var oyunun ve maalesef bu eksiklikler hiç hafife alınmayacak eksiklikler. Bu yüzden de Star Wars Jedi Fallen Order'a şöyle bir dışarıdan bakan bir insan oyunun güzel olduğunu düşünebilir ama bir noktaya kadar da hani oynamadan anlayamazsınız durumuna geliyor. O yüzden ben size bu incelemede elimden geldiğince oyunun temel eksikliklerinden ve artılarından bahsetmeye çalışacağım. Şimdi her şeyden önce ben Star Wars hayranı falan değilim. Bunu söylüyorum çünkü bu çok önemli bir faktör. Star Wars hayranı olup olmamanız işi gerçekten çok büyük bir ölçüde değiştirir. Yani evrene bakış açınız, karakterlere bakış açınız, karakterin kılıcı sallamasındaki hareketine bile dikkat eden arkadaşlarımız olabilir. Ben onlardan biri değilim. Pek öyle Star Wars hayranlığım yoktur. Hatta şöyle söyleyeyim, hiçbir filminde çok fazla hani böyle baştan sona oturup izlemişliğim yok. Az çok lore'unu bilirim ama Star Wars evrenini çok fazla yakından takip etmiyorum ama dediğim gibi az çok biliyorum. Ve severim yani, Star Wars evreni iyidir. Bir Star Wars hayranının da neyi beğenemeyip neyi beğenmeyeceğini az çok tahmin edebileceğimi düşünüyorum. Ve direkt hikayesinin bomboş olduğunu söyleyebilirim. Evet, yaşasın, bu bir Star Wars single player oyunu ama yani bu single player'ın sahip olduğu derinlik Star Wars Battlefront 2'den çok da farklı değil. Star Wars Battlefront 2 2017'de çıkan oyundan bahsediyorum bu arada. Evet, Star Wars Battlefront 2 kötüydü. Jedi Fallen Order'da hani ondan pek fazla üstün kalır yanı yok. Yani gerçekten bu kadar köklü, ağır ve bir yükseliş hikayesini ne kadar yani bayık anlatabilirsiniz gerçekten düşünemiyordum.
Ki sağ olsun Star Wars Jedi Fallen Order bunu bana gösterdi. Yani gerçekten işin arkasında bu kadar güçlü bir hikaye yatarken bu kadar iğrenç bir sunumla hikayesini nasıl harcayabilir? Bu kadar bayık karakterlerle, bu kadar zorlanmış karakter ilişkileriyle nasıl harcanır? Gerçekten şaşırdım. Bakın olayın kendisine daha girmedim bile. Tamamen şu anda hikayenin sunumundayım. Belli başlı noktalarda hikayeye gerçekten bağlanmaya çalışıyorsunuz. Karakterlerle falan, ha şu karakterin geçmişi böyleymiş, şu karakterin geçmişi şöyleymiş, bunlar buradan arkadaşmış diyorsunuz ama işin sonuna baktığınızda bunun oyunla çok fazla bir ilgisi yok. Yaptığınız şeyle çok fazla ilgisi yok. Bu da hikayeyi bir noktadan sonra çok fazla önemsememizi sağlıyor. Bir de üstüne karakterler sürekli ilişki içerisinde olunca insan bir gelişme bekliyor. Hikayenin temposu oyunun başında nasılsa oyunun sonunda da o şekilde devam ediyor. Bu noktada hikaye gerçekten rezalet bir şekilde işlenmiş. Olay örgüsüne gelirsek aslında olay örgüsü o kadar da hani berbat veya ne bileyim sıradan değil. Dediğim gibi çok fazla Star Wars okuyan, izleyen biri olmadığım için birazcık hafiften ilgimi çekti. Hani Jedi'ların nesli tükenmiş ve artık onu uyandırabilecek tek bir Jedi kalmış. Peki bu zorlu mücadelenin üstesinden nasıl gelecek? Karanlık tarafta onlara falan, bunlar eğlenceli şeyler aslında. Dinlemesi de keyifli ama işte dediğim gibi böyle aslında ilgi çekebilecek bir hikayeyi ne kadar sıkıcı işlenilebilir? Bunu Star Wars Jedi Fallen Order çok güzel bir şekilde göstermiş. Gerçekten hikayesini merakla dinlediğim noktalar 2-3 seferi geçmez. O da oyunun 1-2 hani hikayeyi değiştiren spesifik noktalarıydı ki o sahneler bile çok çok iyi değildi. Hani bu noktada kaliteli bir Star Wars hikaye deneyimi bekleyen arkadaşlar birazcık hayal kırıklığına uğrayabilir. Ama yine de şunu tekrardan belirteyim. Sıkıntım pek fazla yaşanan olaylarda değil. Dediğim gibi hani hatta hoşuma bile gitti hikayedeki olay örgüsü ama işleniş biçiminde ve anlatım biçiminde daha çok benim sıkıntılarım var. Oyuncuya aktarım biçiminde birazcık daha sıkıntım var. Yoksa çünkü şey diyebilirsiniz, hayır ben bir Star Wars hayranıyım ve gerçekten anlatılabilecek en iyi hikayelerden biriydi. İşte bir Jedi böyle anlatılır falan diyebilirsiniz. Bunda okeyim ama bundan çok daha iyi bir şekilde anlatabileceğini de düşünüyorum. Neden bu kadar fazla hikayesinden bahset? Normalde oynadım bitirdim mini inceleme serilerimde pek fazla oyunların hikayelerinden bahsetmezdim ama Star Wars Jedi Fallen Order direkt olarak single player yönüyle, hikaye moduyla öne çıktığı için ve hani bu kadar oyun çıkmadan önce hikaye yaptık, hikaye var, hikaye var diye konuştukları için hani ne yapmışlar bu hikaye diye bir konuşmak istedim, üstünden geçmek istedim. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani Electronic Arts'ın eline verilmesi bu oyunun gerçekten çok yazık olmuş. Çünkü hani belli başlı spesifik noktalarda insanı içine çekiyor dedim ya. Tüm oyun o şekilde yapılabilirmiş. Çok aceleye getirilmiş oyun. Hani gerçekten yapımcıya doğru düzgün bir oyun yapma fırsatı sunmamış Electronic Arts. Zaten bunu oynanışta da tekrardan konuşacağız. Evet, oyun baya baya sıkıcı.
Sıkıntılı ve bozuk bir oyun. Bunu her açısından, hikayesinden oynanışına, ara sahnelerinden en ufak animasyonuna kadar hissedebiliyorsunuz. Çıkışından bir yıl geçmesine rağmen. Şimdi gelelim oyunu asıl oynattırabilecek kısma. Tamam, hadi hikayeyi geçtiniz. Star Wars umurunuzda değil. Karakter salla umurunda değil. Ben ışın kılıcı sallayacağım arkadaş diyenler için buradayız ki uzun yıllar sonra gerçekten tekrardan birazcık daha özgür bir şekilde ışın kılıcı sallayabileceğimiz bir oyun geldi. Evet, Star Wars Battlefront'ta ışın kılıcı falan kullanıyorduk ama hiçbir zaman bu kadar özgürce kullanamadık. Şimdi karşımızda tabii ki de tamamen ışın kılıcı için hazırlanmış, tamamen ışın kılıcı için tasarlanmış bölümler, tamamen ışın kılıcı için tasarlanmış bir oyun var elimizde ve ışın kılıcı kullanmak çok sıkıcı. Çünkü oyun ışın kılıcını elinden geldiğince basitleştirmiş. Neden mi? Şimdi her şeyi temelden alalım. Star Wars Jedi Fallen Order bir Souls-like olmaya çalışıyor. Oyun olabildiğince zor. Zaten savaş mekaniklerini görüyorsunuz. Dark Souls'un birebir neredeyse aynısı ve checkpoint sistemimiz de olduğu gibi duruyor. Bu ne demek oluyor? Bir checkpoint'ten diğer checkpoint giderken ölürseniz bir önceki checkpoint'e direkt olarak save alınmadan geri döneceksiniz anlamına geliyor. Oyuna sanki çok daha farklı dinamikler kurulabilirmiş gibime geldi. Bu kadar çok oyunu Souls'a benzetince oyunun kendi yaratıcılığı elinden alınmış. Oynanış sürekli kendini tekrar ediyor. Şu yüzden bunu söylüyorum. Bir skill ağacımız var evet ama hiçbir zaman yeterli derecede oynanışı değiştirecek bir skill alamıyoruz. Bir force gücümüz var evet, yani güç fantezisi bir noktaya kadar yapabiliyoruz ama hiçbir zaman hani ben Jedi oldum, ben oraya uçurum, onu bulur vuruyorum falan gibi bir duruma da girmiyorsunuz. Çünkü oyun size bu imkanı vermiyor. Onun dışında düşman çeşitliliği yok. Oyunun başında gördüğünüz düşmanla oyunun sonunda gördüğünüz düşman aynı. Boss savaşlarının da sayısı yok denecek kadar az. Gerçekten boss savaşı diyebileceğimiz sadece bir iki tane savaş var. Ayrıca bir oyunda en nefret ettiğim şeylerden biri olan bir düşmanı ilk olarak boss olarak tanıtıp sonra üzerimize normal düşman olarak yollaması olayı da mevcut bu oyunda. Maalesef bu konuda da çok eksik kalıyor Fallen Order. Hatta çoğu boss savaşı bölümün içerisinde yarım yarım ilerliyor ki oyunun devamında, bölümün devamında farklı bir boss savaşıyla karşılaşmayalım. Resmen yapımcı burada kendi kendini zahmetten kurtarmış. Çok üzücü bir durum. Aslında bu mekaniklerin asıl tadı boss savaşlarında çıkıyordu. Bu noktada da size farklı stratejiler kurduracak düşman olmayınca siz ne yapacaksınız? Sürekli aynı şeyleri yapacaksınız tabii ki. Bununla beraber hani zaten zamanla güçleniyorsunuz falan derken mekaniklere alıştınız. Sürekli aynı hareketleri yaptınız. Bir noktadan sonra 12 saat boyunca, 11 saat boyunca aynı şeyi yapıyorsunuz. Bir noktada çift kılıca geçiyorsunuz ve o noktada şunun olmasını istedim. Şimdi çift kılıca geçmenin şöyle bir artısı olabileceğini düşündüm. Çift kılıç daha yavaş ama daha çok vurur. Kılıçsa daha az vuracak ama daha hızlı düşmana saldırabilecek diye düşündüm. Peki ne oldu? Hiçbir farkları yok. Çift taraflı ışın kılıç belki bir tık daha fazla vuruyor ama hızından hiçbir şey kaybetmiyor. Aksine yerine bir iki tane animasyon ekliyor. O yüzden çift taraflı ışın kılıcı aldığımda bir daha hiç tek taraflı ışın kılıcına geri dönmedim. Ve bu çok büyük bir eksiklik, biliyor musunuz? Bu tamamen bir game design hatası. İki farklı silah kombini veriyorsun oyuncuya ama iki farklı silah kombinini Oynanışı çeşitlendirmek için kullanmıyorsun. Niye böyle bir şey yaparsın ki? Ben mesela çift taraflı ışın kılıcı hiç sevmem. Hoş değil, kılıç değil. Yani ben sevmiyorum. Tipini sevmiyorum. Tek taraflı ışın kılıcıyla oynamak istiyorum ama oyun beni teşvik etmiyor. Yani tek taraflı ışın kılıcı aldığımda ben daha çok dezavantajlı olurum. Niye tek taraflı ışın kılıcını alayım ki o zaman? Onun dışında mekanikler fena değil aslında. Karakter animasyonları, vuruş hissi falan, bunlar bir noktaya kadar güzel. Ama düşmanlar beyinsiz. Bakın, yapay zeka falan değil. Beyinsiz. Ve müthiş sinir bozucular. Dark Souls'un yapay zekasını kullanmaya çalıştıkları zaten belli oluyor. Bir de üstüne bozuklar. Sizi sürekli sıkıştırmaya çalışan düşmanlar, sürekli üstünüze saldırı spamlayan düşmanlar ve üstüne hiçbir şekilde stun yemeyen düşmanlar koymuşlar. Bu şu anlama geliyor. Siz düşmana saldırdığınızda düşmana hiçbir şey olmuyor. Işın kılıcıyla ortadan ikiye kesseniz bile bir iki spesifik animasyon dışında zaten düşmanlar kesilmiyor ortadan ikiye falan. Keşke öyle animasyonlar olsaydı ama sadece böyle duruyorlar ve hasar yiyorlar. Bununla beraber bir duvara karşı savaşmak da hiç zevkli değil. Görüş mesafesine girmeyince seni unutuyorlar. Yaptığın hareketleri blokluyorlar mı, bloklamıyorlar mı, sana saldırıyorlar mı, saldırmıyorlar mı? Bunu anlayamıyorsun. Ve bütün oyun boyunca bu sıkıntılar devam ediyor. Yapay zeka bir tık daha olsaydı oynanış daha keyifli olabilirdi. Hani en azından o tekrar hissi bir tık daha azalabilirdi. Çünkü sürekli kaliteli düşmanlara karşı savaşacaksınız hissi olurdu. Bazı insanlar demiş oyunu zorda oynayın. Öyle zevki çıkıyor. Souls-like gibi oluyor. Yani düşmanlar daha güzel oluyor. Daha düşmanlar savaşması daha keyifli oluyor. Alakası yok. Aynı uyuzluk var. Sadece daha çok hasar vuruyorlar ve daha az hasar yiyorlar. Aynı gerizekalılık devam ediyor. Sakın aptallık edip zorda oynayıp saçlarınızı dökmeyin. Eğer oynayacaksanız. Aptallık olur çünkü çok gereksiz. Kasmayın. Zaten oyun yeterince zor. Normalde bile zor oyun çünkü mantıksız. Tamamen zorluğu mantıksızlığından geliyor. Çok tutarsız oyun. Yaptığınız hareketleri tam olarak anlamıyor. Kesinlikle tepkisel değil. Yani bütün oyun çürümüş oluyor neredeyse. Aslına bakarsanız oyunun en büyük problemlerinden biri birden fazla oyun olmaya çalışması. Size hem single player deneyimi sunmak istiyor, hem kaliteli bir Star Wars hikayesi sunmaya çalışıyor, hem bir Souls-like olmaya çalışıyor, hem bir Uncharted olmaya çalışıyor, hem de Metroidvania olmaya çalışıyor. Star Wars Jedi Fallen Order özüne bakıldığımızda bir Metroidvania. Evet, şaşırtıcı. Ufak ufak bölümlerimiz var. O bölümler belli başlı özellikler alıyoruz. Daha ileriki bölümlerde de yeni özellik aldığımızda önceki bölümlerdeki ilerleyemediğimiz kısımlarda ilerliyoruz. Metroidvania işte. Gerçekten oynadığım en basit Metroidvania'lardan biriydi. Bakın, iyi bir Metroidvania deneyimi beklemiyordum. Zaten karşıma çıkacak ürünü az çok tahmin edebiliyordum ama bu kadar çok fazla şeyi aynı anda yapmaya çalışınca gerçekten iyi batırmış. Şöyle söyleyeyim, Ori and the Will of the Wisps veya Ori and the Blind Forest çok ama çok daha iyi bir oyun. Eğer ki hani bilmiyorum, Star Wars Jedi Fallen Order'a da vay bir Metroidvania deneyimi yaşayayım diye girerseniz müthiş bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız, onu da söyleyeyim.
Onun dışında oyun bozuk. Performanstan birazcık bahsedelim. Baya baya bozuk. Şu ana kadar ekranda gördüğünüz oynanışların hepsini ben kaydettim. Ve FPS dropları, gölge takılmaları, görüntü kaymaları hepsini bütün oyun boyunca kesintisiz yaşadım ve kesinlikle oyunun grafik ayarlarıyla da alakası yok. 1070 ekran kartlı bir PC'm var. Hani hayli hayli kaldırıyor ama oyun bozuk. Konsollarda durum ne bilmiyorum ama PC'de durumlar sakat. Oyunu yüksek FPS'lerde oynayabiliyorum ama oyun glitch dolu. Bakın sadece grafik anlamında da değil. Evet, grafik anlamında gölge takılmaları, droplar oluyor ama oyun anlamında da bozuk. Size zaten yapay zekanın kötülüğünden bahsettim. Bir de bunun glitchleri var. Oyun rezalet bir şekilde glitchli. Yani bir insanı bir oyunda yürümek ne kadar sinir edebilir ki? Oyunda yürümek bile rahatsız edici. Bir yerden bir yere zıplayınca adam kayıyor mu, ışınlanıyor mu? Arada bir böyle kollarını kaldırıp modellenme pozuna geçiyor. Hani ne olduğu belli değil. Düşmanlara saldırıyorsunuz, düşmanlar duvarların içine giriyor. Kutu açacaksınız, kutu açarken sırtınızdaki BD uçup kaçıyor falan. Hani ne oluyor? Bütün oyun boyunca devam ediyor ve dediğim gibi videonun başında dedim, bu oyun bozuk bir oyun. İyi ki Game Pass'e ve EA Play'e gelmiş, yoksa benim gibi para veren arkadaşlar bir noktaya kadar çok üzülecek. Çünkü eksik bir oyun. O yüzden bu noktada para vermemenizi öneriyorum. Ama şöyle de bu durum var. Game Pass ve EA Play abonesiyseniz ve eğer ki PC'nize güveniyorsanız veya ne bileyim konsolda, hani konsoldaki performansını merak ediyorsanız bir indirip şans verebilirsiniz. Neden? Biliyorum videonun başından beri oyunu gömüyorum ama iyi olduğu birkaç noktada var. Mesela oyunun evreni hiç fena değil. Yazarlar olabildiğince belli ki Star Wars'un ana evrenine sadık kalmaya çalışmışlar. Mekanlar oldukça güzel gözüküyor. Şahsen oyunda en çok keyif aldığım şeylerden biri bu haritaları böyle elimde ışın kılıcıyla gezmek oldu. Keyifli bir deneyimdi. Sonuçta hani oyun sektörünün uzun zamandır ışın kılıcı görmüyoruz. Ve hani Souls-like bir nebze kadar oynanış mekanikleri temelde sağlam. Temelli uzak durun demiyorum ama hani şunu da demek istemiyorum. Temelli sakın uzak durun. Sakın oynamayın da demek istemiyorum. Denerseniz belki sevebilirsiniz. Ben birazcık katıyımdır belki. Belki bu bug'lar bana denk geldi. Belki hikaye sunumunu ben beğenmedim. Belki siz çok etkileneceksiniz. Hani birazcık arada kalmış bu oyun. Ben bu oyuna puan vermek istiyorum mesela. Ben bu oyuna 10 üzerinden 6-6.5 arası bir puan vermek isterim mesela. Pek hani böyle içten içe tavsiye edemediğim bir oyun ama işte Game Pass ve EA Play'de olunca hani bir şans verin diyesim geliyor. Star Wars uzun zamandır yok. Hikayesi var, single player var. Hikayesi var. Metroidvania. Oyun birçok içeriğe sahip. Birden fazla şey oluyor. Belki hani belki zor oyunları seviyorsunuzdur. Oyunu zora çeker, kudura kudura oynarsınız. Bilemedim şimdi. Hani benim kişisel olarak pek tavsiye etmediğim bir oyun ama bir şans verilebileceğini düşünüyorum. Evet, oyunu elimden geldiğince ana noktalarını ele alarak incelemeye çalıştım. Hani şeylerden bahsetmedim. Çok abidik gubidik içerikler de var oyunda bu arada. İşte ne bileyim karakterin üstündeki kıyafeti <laughs> değiştirme, ışın kılıcının sapını boyamak. Hani sanki oynarken onu görebiliyormuşsunuz gibi değişik değişik İşlerimiz var. Onun dışında Jedi Fallen Order böyle bir oyundu. Biraz dolmuş olabilirim çünkü 11-12 saatlik süren bir oyun ve ben oyunla ilgili bu şekilde düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Oynadıysanız, özellikle Star Wars hayranıysanız lütfen bir yorum yapın. Bakalım neymiş ne değilmiş. Ben de sizden bir duyayım. Belki çok yanlış konuştum. Belki hakkını yedim oyunun. Sizden de bir duyayım. O zaman arkadaşlar teşekkür ediyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.